Kobra etkisinin ne olduğunu bilir misiniz? Ya da bu etkinin nerede ve hangi olay yüzünden günümüzde sorunları çözmek için atılan yanlış adımların aslında sorunları daha da kötüleştirebileceğini anlatan bir fenomene dönüştüğünü? İsterseniz ilk önce bu etkinin kısaca bir tanımını yapalım. Bir sorunla karşılaştığımızda hızlıca bir çözüm yolu bulma girişiminde bulunuruz. Ancak bazen bu çözümler aslında sorunun daha da büyümesine veya başka ve daha büyük sorunların ortaya çıkmasına neden olur. İşte tam bu noktada kobra etkisi devreye girer. Yani bir sorun karşısında acele verilen, planlanmadan ve temelli olmadan alınan kararlar yüzünden işlerin Arap saçına dönmesi. Bu olumsuz koşulu yaratan duruma ismini veren olay nerede ve nasıl gelişmiştir diye soracak olursanız, o meşhur hikayede şöyle. Yer İngiltere'nin sömürge devlet olarak işgal ettiği Hindistan ve onun şehirlerinden biri olan Delhi. Bu bölgenin yılanlarıyla meşhur olduğunu söylememe gerek yok sanırım. Hani özellikle eski Hint filmlerinde eline yöresel kavalını alan Hintli guru önündeki sepete doğru üfler ve sepetin içinde kıvrıla kıvrıla bir kobra yılanı dans ederek yukarı doğru hareket eder. Burada yılanların sepetin içinden dans etmek için çıkmadığını, hissettiği ses titreşiminin onu tehdit ettiğini zannederek ona karşı gardına aldığını söylemek isterim. İşte hikayemize konu olan bu yılanlar bin sekiz yüzlü yıllarda İngilizlerin işgal ederek kolonisi olarak yaşamını sürdüren Hindistan'da çoğalarak büyük bir sorun olmaya başlar. Zehirli olan bu yılanlar İngilizlere korkulu anlar yaşatmaya başladığında yetkili kişiler bunun çözümü için bir plan yaparlar. Çözüm ise şudur. Bölge halkından her kim ki ölü ya da diri bir yılan getire, ona tiz elden bir sterlin verile. Ya da şöyle söylemiş olabilirler. Biz var size one sterlin ödemek. Siz gidip şu kobraları yakalamak. Biz kobradan çok korkmak. Muhtemel Hintli arkadaşlar da onlara "Abi İngiliz bozuntusu, ne yaptı size şu cacık kobra be kapçık ağızlar" diye söylenseler de e iyi madem vereceksin zipali, mecbur yakalayacağız kobrayı diyerek başlarlar etrafta ne kadar yılan varsa avlamaya. Gel zaman git zaman Hintliler bakar avladıkça yılanlar her geçen gün azalıyor. Hatta aralarında şöyle bir konuşma bile yapmış olabilirler.
Şanti abi, biz avlarız durmadan bu zavallıları be ya. Yazıktır, günahtır. Hare Hare Krishna bizi çarpmasın sonra. Yok be sarsak Rajpur. Sen asıl benim aklıma ne geldi ona kulak ver. Bu kobralar hiç üremez midir? Alsak onları bir güzel çiftleştirsek, güzel güzel minik kobralarımız olmaz mı o zaman? Ne güzel olur Şanti abi. Hem sevaba da gireriz değil mi? He, ne güzel olur değil mi? Oğlum Rajpur, salak mısın sen? Ben onun için bir yılanlar çoğalsın isterim. İsterim ki bol bol sipali kazanalım şu saf İngiliz kızanlarında be ya. Olur mu öyle be ya? Olur tabii, neden olmasın be ya? Onlar da sipali, biz de kobra bitmedikçe hem de yorulmadan kazanırız bangırları. Hikaye bu ya. Bitmeyen yılan sorunu karşısında İngilizlerin kasası her geçen gün açık vermeye başlar. Para biter ama kobralarda hiç eksilme olmaz. Bu işte bir bit yeniği olduğunu düşünen yöneticiler kısa bir araştırmadan sonra yerel halkın evlerinde yılan üreterek bu işi ticarete döktüklerini anlar. Böylece ver kobrayı al parayı dönemi sona erer. İyi de elde onca yılan var. Onlar ne olacak? Onlar da geldikleri yere geri döner. Yani Delhi sokaklarına. Üstelik eskisinden çok daha fazla sayıda hem de. Böylece biz de nur topu gibi bir etkiye sahip oluruz. Kobra, yani fazla kurcalama, çulunu yırtarsın kapçık ağızlı etkisine. Madem konumuz kobra etkisi, o zaman bu bölümü de ünlü şarkıcı Kobra Murat'tan bir şarkı sözüyle bitirelim. Kalite, marka. Adımız kalite, soyadlarımız markadır. Göbek adlarımız da raga, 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 raga. Bak sen aradaki farka, fabrikadan halka, raga, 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 raga. Efendim, şu hayatta akıl sağlığınızı koruyabildiğiniz kadar koruyun. Gerçi yaşadığımız hayat buna pek uygun olmasa da siz yine de bunu bir deneyin. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Raga, <laughs> şey pardon, sağlıcakla kalın.